Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Evet, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberim. Artık çok daha iyiyim. Neredeyse tamamen iyileştim. Öyle ufak tefek öksürük, aksırık kaldı ama o da geçecek, bundan çok eminim. Ee, artık daha iyi hissettiğime göre ben de günlük yorumları yapmaya yeniden başlayayım diyorum. Ee, hazırda yarın zaten pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Neden olmasın, hadi şu yeni başlangıcı yeniden yapalım dedim. Ee, tabii günlük yoruma geçmeden önce, şimdi ben buralarda yokken neler oldu neler. Ee, aslında gökyüzünde önemli bir e, oldu. Nedir o? Aslında Güneş Balık burcuna geçmiş oldu sevgili dostlar. Neden önemli? Çünkü benim gibi <laughs> balık burcu olanlar için çok güzel bir dönem. Evet sevgili balıklar, sevgili burçtaşlarım, çok güzel bir dönem başlıyor bizler için, bizimle beraber başka kimler için, ee, diğer su grupları, akrep ve yengeçler için de aynı şekilde söyleyebiliriz. Bununla beraber toprak grubu için de e, hani diyebiliriz. Onlar için de aslında oldukça verimli bir dönem olacak. E, kısaca bunu söyledikten sonra böyle keyifli bir ay bizi bekliyor. Mart ayı özellikle. Ee, onun müjdesini de verdikten sonra günlük yoruma geçeceğim ama e, bir ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugün ben de YouTube kanalımda yeni bir şey başlattım. Sevgili dostlar, eğer olur da henüz bunu duymadıysanız, daha yeni duyuyorsanız mutlaka çevrenize de bunu duyurun. Çünkü çekilişler yapmaya Evet, YouTube kanalımda her pazar günü bir çekiliş düzenliyor olacağım sevgili dostlar. Bugünden itibaren birinci çekiliş videomu YouTube'a koydum bile. Cuma günü e, bitmeden e, eğer katılmak istiyorsanız mutlaka gidin YouTube kanalıma. E, bir kere birinci yapmanız gereken şey YouTube kanalıma abone olmak. İkinci yapmanız gereken şey ise videonun altında yorumlar kısmında çekiliş yazacaksınız. Sadece tek bir kelime yeterli olacaktır. Çekiliş yazdığınızda siz de çekilişe dahil olacaksınız. Bunu yedi hafta boyunca sürdüreceğim sevgili dostlarım. Dolayısıyla toplamında yedi farklı danışmanlık hediye ediyor olacağım sizlere. Ee, bu haftanın çekiliş, bu haftaki çekilişin konusu rektifikasyon. O da çok önemli.
Biliyorsunuz ki doğum anımız çok önemlidir, çok özeldir. Bizi aslında özel yapan şeydir e, ve doğum haritamızı eşsiz yapan şeydir aslında. E, videoda daha fazla bilgi verdiğim için şimdi kısa kesiyorum. Sadece hani tekrar bir bilgi vereyim dedim ki belki duymadınız, haberiniz olsun. E, bu videoyu izlerken ilk duymuş olursunuz belki. E, dolayısıyla e, sizi bekliyorum YouTube kanalımda. YouTube kanalımın e, takipçileri için özel yapıyorum ben bu çekilişi. Evet sevgili dostlar, hadi daha da uzatmayalım. Bakalım nasıl bir hafta bekliyor bizi ve özellikle pazartesi günü nasıl bir gün, günün e, enerjisi nasıl? E, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Günün e, ilk saatlerinde biz uyandığımızda Ay Plüto Ay Plüto karesiyle hem güne başlamış oluyoruz hem de böylece haftaya başlamış oluyoruz aslında. Ay Plüto ile kare açı kurduktan hemen sonra boşluğa girecek, bir de bir de bu var arkadaşlar. Ve tam da saat on iki, öğlen on iki on sekize kadar ay boşlukta kalacak. Daha sonra da boşluktan çıktıktan sonra Akrep Burcu'na girmiş olacak. Şimdi Ay Plüto karesine çok az konuşalım istiyorum. Bu önemli. E, neden? Çünkü aslında bu açıyla haftaya başladığımız için bakın bu açının enerjisi bütün haftaya az veya çok yayılmış olacak sevgili dostlar. Ama tabii ki en yoğun kendini ne zaman hissettirir? İşte bu pazartesi e, sabah saatlerinde çok yoğun bir şekilde hissettirir. Peki bu Ay Plüto karesi nasıl bir açı, bizi neler getirir? Evet, Ay Plüto karesi ne yazık ki oldukça zorlayıcı bir açı sevgili dostlarım. E, duygusal krizlere sebebiyet verebilir. E, öncelikle onu söylemem gerekiyor. E, çeşitli manipülasyonlara sebebiyet verebilir. Bu anlamda dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü e, dürtüsel olarak böyle bir manipülatif bir takım şeylere e, çekilebiliriz. Burada biraz farkındalıklı olalım ki çekilmeyelim böyle şeylere. Ee, önümüze bir şeyler sunulabilir. Ee, tam olarak aslında net olmayan ya da e, farklı anlam taşıyan, hani daha sonra ancak biz algılayabiliriz bunu, o anda algılayamayabiliriz. Ee, böyle birazcık bir takım oyunların kurbanı olabiliriz. Bu anlamda dikkatli olmak lazım. Duygusal olarak bizi çok Evet, dediğim gibi duygusal krizlere sebebiyet verebilir. Bu yüzden birazcık böyle sakin e, olmakta fayda var. Sabah saatlerinde özellikle e, böyle depresif, e, takıntılı ruh hali, aşırı kıskançlık, belki bir takıntı durumu, e, çok böyle sağlıklı olmayan ruh hali e, birazcık e, şey olabilir, yani ağırlıklı e, hissettirebilir. O yüzden birazcık daha böyle pozitif kalarak, biraz da sabırlı olarak e, bunu atlatabiliriz aslında. Çünkü günün ikinci yarısına gökyüzü yumuşuyor sevgili dostlar. Ama dediğim gibi bu açı özellikle günün ilk yarısına çok yoğun bir etki yapıyor. Ee, başka neler var? Aslında birazcık da böyle doğal afetler için e, biraz müsait bir ortam yaratan e, gökyüzü var. E, sadece pazartesi günü de değil sevgili dostlarım, salı günü de özellikle, hatta salı daha da belirgin diyebilirim ama onu da e, sizinle yarın akşam konuşuruz. E, evet, şimdi ay Plüto ile kare kurduktan hemen sonra boşluğa girecek demiştim. E, ve öğlen on iki on sekize kadar boşlukta kalacak. Şimdi bu ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Tam da bu isimli bir videom var benim YouTube kanalımda. Onu henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin sevgili dostlar. Bu videonun daha böyle ayrıntılı gelişmiş bir versiyonu çekmek istiyorum. En yakın zamanda inşallah fırsatım olur. Ee, onu başarabilirsem eğer çok güzel olur. E, fakat e, bu bahsettiğim videoda yine bayağı bilgiler var. Lütfen onu mutlaka izleyin. Çünkü ay boşlukta her iki buçuk gün boşluğa düşüyor ve Ve dolayısıyla da çok sık hani iki buçuk günde bir e, bu etkileri yaşıyor oluyoruz. E, bu yüzden ne kadar bilgilenirsek bu konuda o kadar iyidir diye düşünüyorum. Bazen ay boşlukta çok kısa süre kalıyor. O yüzden çok da hissetmiyoruz ama bazen gerçekten uzun saatler kalıyor. Örneğin işte pazartesi sabah bütün sabahı kapsayan bir durum bu. on iki on sekize kadar ay boşlukta. Şimdi çok kısaca bahsetmem gerekirse ay boşluktayken genelde özellikle e, önemli bir işimiz varsa bir kere onu öğleden sonraya almanızı e, gerçekten altını çiziyorum. E, almanızı tavsiye ediyorum. Öğleden sonra çok hoş görünümler var çünkü gökyüzünde. Ee, öğleden önce yapmanız gerekiyorsa bilin ki birazcık işler havada kalabilir. Ay boşluktanın böyle bir etkisi var. Ee, başlat, yeni başlattığım, yeni başlattığımız bir iş ise bu e, bahsettiğimiz şey, o zaman işte bu yeni başlangıçlar için çok uygun bir zaman değil. O yeni başlattığımız iş biraz havada kalabilir. Oradan böyle çok somut bir e, sonuç almamız zor olabilir sevgili dostlarım. E, peki ne yapılabilir? Şimdi öğlen on iki on sekiz dedik. O saate kadar ne yapabiliriz? Aslında daha önce yaptığımız ama bir türlü böyle bitiremediğimiz, başka işler araya girdi, böyle askıda kalan bir takım işlerimiz varsa işte onları toparlamak, düzenlemek, düzene sokmak için çok güzel bir zaman dilimi. E, dolayısıyla bence yarın, yani pazartesi günü günün ilk yarısında bu tarz böyle askıda kalan, bir türlü vakit bulamadığımız işleri e, bitirelim. Öğleden sonra ise yeni başlangıçlar yapalım sevgili dostlarım. Peki sevgili arkadaşlarım, öğleden sonra akış çok daha güzel olacak dedim değil mi? Hoş bir görünüm var gökyüzünde demiştim. Neden? Çünkü ay artık bir kere Akrep Burcu'na geçtiği için e, şu anda Balık Burcu'nda olan Güneş'e güzel bir trine açı kuruyor. Ve burada gerçekten güzel bir enerji akışı var. Böyle sıkıntısız, engelsiz, e, hızlı bir akış söz konusu. Dolayısıyla aslında günün ikinci yarısı çok daha verimli geçebilir. İlaveten şunu eklemek, eklemek istiyorum. Güneş aslında özellikle akşam saatlerinde artık Fomalhaut sabit yıldızının hattına geçmiş oluyor. Dolayısıyla ay da oradan güzel bir açı kuruyor sevgili arkadaşlarım. Ee, esasen e, akşam ve e, gece saatleri aslında. Evet, gece saatlerinde işte ayın o güneşe yaptığı trine, oradaki Fomalhaut etkisi aslında maneviyatımızı e, çok yükseltecek olan bir durum. Sezgileri çok yükseltecek bir durum. E, hakikaten böyle spiritüel yetenekleri vesaire ya da belki sanattan da bahsedebiliriz burada. Sanatsal yetenekleriniz varsa mesela çok verimli bir e, akşam bekliyor size. Pazartesi akşamı, gece saatleri, sabaha karşı olan saatler e, harika. E, ben açıkçası şimdi bu gece değil de pazartesi gecesinden bahsediyorum. Pazartesi gecesinde e, özellikle bir kere rüyalarınıza dikkat etmenizi isteyeceğim. E, bu önemli, çok önemli mesajlar alabilirsiniz. Bunun dışında, e, evet bunun dışında tabii hani iyilik her zaman yapılmalı sevgili arkadaşlarım. Fakat hani böyle bir göksel konum varken e, özellikle iyilik yapmanızı aslında tavsiye ederim. Çünkü hayır işi işleyebilirsiniz. Bunu e, şey gibi de düşünmeyin. Tabii ki belki evimizden direkt online belli bir para miktarı güvendiğimiz bir kuruma aktararak hani bir, birilerine yardımcı olabiliriz. Ama hani bunun dışında da birebir ilgilenin. Mesela böyle bir fırsatınız varsa tabii ki kendiniz kalkın gidin. Mesela tanıyorsanız böyle ihtiyacı olan kişileri direkt onların yanına gidin, ilgilenin. Hani neye ihtiyaçları varsa ya da işte sokak hayvanlarıyla ilgilenin mesela. Birebir ama orada eylemde bulunun. Ee, o size çok iyi gelecektir sevgili. Fomalhaut'un işte bu, bu kısmını çalıştırabilirsiniz aslında. Şimdi gökyüzünde böyle göstergeler varken e, bence bunlar kullanılmalı aslında. Çünkü e, muhakkak hani zaten zararı olmaz. Hani bu anlamda e, aksine hani e, en azından ruhsal olarak kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. Yani en az e, olarak e, hani iyi bir etki bu kadar e, olabilir ya da bundan çok daha fazlası da olabilir. Kim bilir, belki o birine siz el uzattınız, yardım eli, ama bir zaman gelecek ki aslında burada yarattığınız güzel bir karma, hani iyi karma da vardır biliyorsunuz. Burada yarattığınız bu iyi karma zaman gelince de size bir şekilde yansıyacaktır, değil mi? Tabii ki biz bunu hesap ederek iyilik yapmamalı. Evet, böyle hesap ederek bu, bu, bu iyilikler yapılmaz ama e, yine de bunun bilincinde olmakta fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Başka neler söylemem gerekiyor? Şimdi e, salı günü için e, güzel görünümler var. Bir sonraki gün olan videoda bunu anlatacağım. Ee, şimdi pazartesi akşamında dikkat etmemiz gereken bir açı var. Bir de bunu anlatıp öyle tamamlayayım videoyu. Ee, bu da ne aslında? Ay Merkür karesi. Ee, şimdi Merkür biliyorsunuz şu anda Kova burcunda ve aslında e, şimdiden şimdi bu hafta önemli majör açılardan bir tanesi Merkür Uranüs karesi gerçekleşecek. Ee, şu anda henüz birbirine uzaklar ama adım adım birbirine yaklaşıyorlar. O açı e, yaklaşıyor. E, şimdi burada tabii bu akşam Ay Merkür karesi özellikle o akşam ve gece saatlerinde kendini gösterecek ve e, burada iletişimsel anlamda bazı sıkıntılar yaşatabilir bize. Nasıl bir şey? Mesela hani Ay bizim duygularımızı, dürtülerimizi anlatır aslında. Merkür de zihin dünyamızı ve iletişim kurma şeklimizi, dilimizi bir noktada anlatır. Dolayısıyla orada çok böyle dürtüsel davranışlarda bulunup ağzımızdan böyle istemediğimiz şeyler çıkabilir ya da bir anda bir şeye öfkelenip böyle bir e, kafamız, e, ne derler ona, tepemiz atabilir. E, kendimize de şaşırırız sonra, ne oldu bana böyle, hani hani bir anda hakikaten neden böyle fazla tepki gösterdim. E, pişmanlık duyabiliriz. Bu anlamda uyarmak istiyorum. Buna dikkat edin lütfen. Bunun dışında tabii kolektif etki anlamında düşündüğümüzde, kolektif anlamında bir kere e, doğal afetler, işte e, doğa olayları, fırtınalar, e, özellikle o Merkür-Uranüs karesi yaklaşıyor. Bu hafta zaten böyle sert rüzgar vesaire bu tarz konularda e, gündem e, gündemde olabilir. E, yer sarsıntıları buraya dahildir. E, çeşitli böyle doğa olaylarını duyabiliriz.
E, Pazartesi akşamından itibaren birkaç günlük süreyle e, sürecek olan aslında haftanın içi, hafta içi dediğimiz işte o günler boyunca bu etki devam ediyor olacak. E, Merkür Uranüs karesinden mütevellit. E, fakat Ay Merkür karesiyle beraber düşündüğümüzde özellikle pazartesi akşamı gece saatlerinde böyle çok skandalvari haberler gelebilir, böyle şaşırtıcı skandal haberler gelebilir sevgili dostlar. Ee, evet, sanırım burada artık toparlayalım. Çok uzun sürdü, bir sürü de e, açıklama yaptığım için videonun başında hani e, günlük yorumda biraz uzadı. <clears throat> O yüzden burada bitirmiş olayım ben. Yarın da e, bir sonraki günü değerlendirmek üzere yeniden buluşalım sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, güzel bir gün bizi bekliyor aslında. Sadece günün ilk yarısı bir birazcık sıkıntılı. Günün ikinci yarısı oldukça güzel. Sadece e, günün işte son saatleri biraz o Ay Merkür karesiyle beraber azıcık böyle ağzımızdan e, çıkan şeylere dikkat edelim. Bir anda patlamayalım. Biraz kontrollü ilerleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.